Merhaba sevgili kolejciler. Evet, şimdi ara tatilde sizlere söylemiş olduğum ödevi yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi size başlangıç olarak bütün hareketleri müziksiz olarak tek tek göstereceğim. Sonra arkasından da müzikli olarak hep beraber bütün hareketleri yapacağız. Şimdi birinci hareketimizin önce adım sayısını vereceğim. altı tane adımdan oluşuyor. Önceliğimiz birinci adım sağ ayağımızla başlıyoruz. Önce hızlısını gösteriyorum, sonra yavaşını gösteriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bundan tam altı tane yapıyoruz arkadaşlar. Ama şimdi yavaş olarak gösteriyorum. Sağ ayağım bakın. bir, öne adım attım. Arkaya kaldırdım. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İkinci hareketimize geçiyorum. İkinci hareketimiz yana gidip gelme hareketimiz ve yana gidip gelirken kafamız karşı tarafa bakıyor. Sağ ayağımla başlıyorum yine. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu harekette parmak ucu öne gelecek şekilde olacak arkadaşlar. Yani bir, iki, üç. Birinciyi tamamladığım zaman arka tarafta sol ayağımın parmak ucu arka tarafta. Geriye gelirken de sağ ayağımın parmak ucu önde olacak şekilde olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Bakın. Şimdi hareketin hızlısını gösteriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bu hareketi de tam altı kere yaptıktan sonra tekrar birinci harekete geri dönüyoruz. Yani sağ ayağım pointteyken birinci harekete geri dönüşle birlikte hareketi bağlıyoruz. Son bu, bu sayılardan birinci ve ikinci adımlardan üçer tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Ve üçer tekrarın sonunda son yana gidip gelişten sonra kaldım ve yeni üçüncü harekete geçiş yapıyorum. Yerimde sayıyorum. bir, iki, çek. bir, iki, çek. bir, iki, çek ve durdum. Şimdi biz bu hareketten hatırladığınız üzere tam on tane sayı yerimizde sayıyoruz müziğimizin ritmine göre. Adımlarımız yine sağ adımla başlıyor. bir, iki, çektim. bir, iki, çektim.
bir, iki, çek. Diyelim ki son iki bitirdim. Yani onuncu sayıyı ben sağ dizimi havada olacak şekilde çektim ve bitirdim. Diğer bu hareketin bağlayıcı olan hareketi dördüncü adımımıza geçiyorum ve birinci hareketi yana çapraz olarak ama işin içerisine kollarım da girecek şekilde gösteriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bakın birinci hareketin aynısı, sadece kollarımı aşağıya indirip kaldırdım. Bu hareketten de beş tane yaptıktan sonra tekrar bunun yani üçüncü dediğimiz adımımıza geri dönerek bir, iki, çek. Bundan da son beş tane yapıyorum ve son beşinciyi sol ayağım havada kalacak şekilde bitirdim. Ve bu sefer sol çapraz, sağ çapraza olacak şekilde yine birinci hareketin aşağı kolları indirdiğimiz bağlayıcı dördüncü adımımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradan döndükten sonra işte bizim asıl zorlayıcı olan kısmımız on yedi tane çift sağ sol adımımız geliyor. Çift sağ solu yine önce yavaş bir şekilde göstereceğim. Sonra hızlı göstereceğim size. Çift sağ sol sağ. Bakın ağzımla söylediğim gibi ayaklarımızı da bu şekilde hareket ettirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani çift, iki ayağımla zıpladım. Çift sağ sol sağ. Bakın sağda bitirdim. Bitirdiğim zaman ama ben parmak ucunda bu hareketleri yaparken diğer ayağımı sol ayağımın yanına getirirken sağ ayağımı dizlerimi kırarak hafif bir esneme, aynı zamanda da bir sıçrama yapıyorum. Çift sağ sol sağ, çift sağ sol sağ. Kaldım. Bu hareketin devamında bildiğiniz üzere birazdan da zaten hep birlikte yapacağız. Müzikle birlikte kız arkadaşlarımız sağ dizleri önde olacak şekilde çöktüler, elleri belinde. Erkek arkadaşlarımızsa iki ayakları açık ve eller yukarıda, avuç içleri aşağıya bakacak şekilde sekiz sayı sayıyorlar. sekiz sayının sonunda tekrar yapacağımız yirmi adet çift sağ sol adımını yapacağız. Tekrar gösteriyorum çift sağ solu. Çift sağ sol sağ. Çift, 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 son.
Ve bir sonraki hareketimize geçiş yapıyorum. Diğer adımımız ise yine sağ ayağımızla başlayacak şekilde adım atıyorum. Bu sefer ellerimi yana aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kaldım arkadaşlar. Ve burada kız arkadaşlarım önce diz çöküyorlar, parmak uçlarında yükselmek şeklinde parmak ucunda yükseliyorsun. Dik bir şekilde aşağıya indin. sekiz sayı aşağıya indin, kalktın. Erkek arkadaşlarımız bizim altıncı duruş dediğimiz ayaklarımız kapalı ve ellerimiz alkış pozisyonunda devam ediyor. Kızlar sekiz sayıda çöktüler, kalktılar. Erkek arkadaşlarımız sekiz sayıda alkışlayarak onlara eşlik ettiler. Bu sekiz sayıyı da yaptıktan sonra tekrar başlangıç hareketine geçiyorum. Ve kızlar çöküyor. Aynı anda erkek arkadaşlarımsa alkışlıyorlar. Ve sonuncu sekiz sayıyı yaptıktan sonra yeni hareketimize geçiyoruz. Ellerimi belime alıyorum. Daha önce ben size bas çek olarak gösterdiğim hareketi burada da tekrar başlangıç olarak alıyorum. bir, iki, çek. bir, iki, çek. Bundan tam altı tane yapıyoruz arkadaşlar. Ve asıl bunun hareketi olan diğer bağlayıcı hareketine geçiyorum. Ve geçtiğim zaman bir, iki, çek, at. bir, iki, çek, at. bir, iki, çek, at. Şimdi biraz daha yavaş göstermek istiyorum bu hareketi size. Sağ ayağımla yine ben adıma başlıyorum. bir, iki, çek, at. Bu ayağımı basıyorum. bir, iki, çek, at. Şimdi bu ayağımı basıyorum. bir, iki, çek, at. Son, iki, çek, at. Evet arkadaşlar, şimdi bütün hareketlerimizi size gösterdim. Şimdi müzikle birlikte bütün hareketleri baştan sona hep birlikte yapıyoruz.